Kardeş niye çekiyorsun bunları? Ben lastiğime güvenmiyorum.
O zaman bir deneyelim.
Nihat her türlü geçer. G.
Abi lastik AT.
G G.
Asfalt lastiği.
Arabada G. Devam et.
Araba G de asfalt lastiği.
Çamurda da. Anneannem mi gidecek lan? Can. Ne zaman mezun oluyorsun?
Oldum.
Sen mezun oldun mu?
Şeyi almaya gittim.
Süper. Daha orada gidiyor. Çapraz duracaksın Nihat. Şu tarafa doğru çapraz dur. Anasını satayım düşüyor. Çapraz duracaksın.
Ya duracağım da şeye bakıyorum.
Ya yok bir şey ya. Daha bir parmak gömülmedi abi. Vurduramadım. Bir saniye, bir saniye. Öne git, ondan sonra geriye.
Kaldı.
Yine söktüm.
<laughs>
Kaldı. Lan benim Amarok bundan daha iyiymiş. Ben buradan %100 çıkardım lan. Lan şuna bak.
Çok yavaş girdi.
Çok kötü.
Batıyor!
Ya şu ha.
Abi AT lastik var. AT ile bu iş yapmam.
Ben Amarok'la var ya oradan her türlü çıkardım.
Abi AT lastik var abi, lastikle alakalı.
Tamam Amarok benimki de Amarok. AT.
Yapacak bir şey yok. Ama sen çok yavaş vurdun bir de.
Amarok geçer daha.
Zeminden korkuyordum ya. Balçık diye yavaş yavaş girdim şuraya.
Hayır, balçık değil burada. Burada balçık olmaz.
Ya biz burada bir zaman battık. Adamın kafası yarıldı.
Orası olur. Burada olmaz. Orası olur.
Halat koptu.
Neyse hadi.
Hadi çıkar arabayı.
Çıkmıyor lan.
Herhalde benim gelmem lazım artık.
Evet.
Yok yok, kesinlikle, dur bekle.
Lan çıkmıyor, yürümüyor araba. Battı bir taraf.
Kapat onu.
<laughs> Ön arka %100 kilitli bu araçlar değil mi?
Ama işte AT olunca lastikler iş yapmıyor.
Buna bir tane ekstrem şart.
Başta girmeden önce zaten söyledim. Dedim ki lastikten bir tek sıkıntım var.
Ha.
Bak nasıl çalışıyor.
İyicene kazıyor ha.
Evren hiç uğraşma uğraş.
Biraz çık can sen.
Çok kötü yaptı, oraya girmemeliydi.
Lan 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 lan, sakın akıl baba.
Hızlı gel, hızlı.
Abi çok kötü oldu. Vurduk.
Hızlı gel. Abi çok kötü oldu ya.
Şey gördüm. Çıkacak çıkacak. Şimdi çıkacak işte. Vurdur. Sana ver.
Can.
Hiç hoş olmadı.
Böyle gel. Arkaya böyle önden vur. Evren şu benim camı kapatsana ya. Can. Öne git, öne git.
Sen öne git. Hızını al gel. Gömüyorsun burayı.
Bas gel. Senin başka. Bizi niye soktun buraya?
Senin yüzünden var ya başımıza neler geldi. Ben şurada çekseydim ne olurdu? İnat ettin yok buradan akis kırılacak bilmem ne olacak. Eğer sen offroad çok da anlıyorsan.
Ben sana ne dedim, buradan çıkmaz bu araba.
Çıkar, her türlü çıkar. Adam az önce çıktı. Şimdi gömdü orada iz yaptı. Şuradan çekecekti çocuk. O da aynı çocuk geliyor.
Daha beter etti ya.
Sadece kanal yapıyor ha.
Evren. Evren ne yapıyorsun?
Öbür tarafa geçiyor.
<laughs>
Şimdi Evren sana bir de strap vereceğim.
He?
Can. Bu Cherokee'nin köprü olma özelliği de mi var?
Şasesiz olunca bu işe yarıyor. Ne yapsın?
Yavaş basma. Sağa kır, sağa kır. Diğer tarafa. Basma.
Evren bir dakika.
Ayıpsın.
Bir dakika.
Ne yapıyorsunuz usta ya?
Hı?
Bir dakika.
Ne yapıyorsunuz?
Bu bir şey yapmıyoruz.
Hep aynı yere sarmasın, ona bir bakayım da. Gel.
Sen bas bakayım gidiyor. Sen bas gidiyor mu?
Oğlum gücü yetmiyorum. Dakikada bir gaza basma basma deyip durma ya.
Ya git bakayım.
Lan ben bir şey demiyorum ki.
Ha?
Bana sesleniyor oradan. Ben bir şey demiyorum ki.
Lan vinçsiz bir gitmeyi dene bakayım çıkıyor mu? Tamam öyle kal şimdi çek.
Nasıl?
Çek çek.